Özel Medicabil Hastanesi'nden herkese mutlu günler değerli izleyenler. Birlikte Sağlıkla programıyla bir kez daha karşınızdayız. Bugün yine mide balonu konuşuyoruz. Zayıflama yöntemlerinden bir tanesi, sağlıklı kilo verme yöntemlerinden bir tanesi. Ee, genel cerrah uzmanı, doktor öğretim üyesi Hasan Vedat Ofluoğlu bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyiz, çalışıyoruz.
Evet, bizler de öyle. Ee, uzun zaman oldu sizinle de. Bayağı ara verdik gibi oldu. Yoğunluğunuz nedeniyle de olabilir. Ee, artık yaz dönemi.
Çağırmamış olabilirsiniz.
Efendim?
Çağırmamış olabilirsiniz.
Estağfurullah hocam, estağfurullah, olur mu hiç öyle? Ee, yine yazın en çok müracaat edilen uygulamalardan bir tanesi zannediyorum ki zayıflama yöntemlerinin birçoğuna müracaat var.
Evet.
Dolayısıyla yazın e, işte saç ekimiydi, dermatoloji işlemleriydi, daha çok K B B, rinoplasti, zayıflama uygulamaları bunlar daha revaçta oluyor.
Evet.
O yüzden biz de bugün bir kez daha bu konuyu konuşmanın e, doğru olduğuna e, kanaat getirdik sizinle birlikte elbette. Şimdi çok sayıda doktor, çok sayıda genel cerrahi uzmanı bunu, e, bu uygulamaları gündeme getiriyor.
Evet.
Sosyal medya üzerinden de çok fazla görüyoruz, duyuyoruz, biliyoruz. Ee, birçok yaş grubuna da yapıldığını biliyoruz. Obez olsun olmasın. Şimdi özellikle biraz bunun altını çizmek istiyorum ben şahsen. Ee, bu yayınları yapma amacımız zaten insanları doğru e, yöntemlere, doğru kişilere, kişilerin ehliyeti olanlara daha doğrusu yönlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Her uygulamayı her doktor yapamaz. Önce bir ehliyetinin olması lazım. İşte sizler de o doktorlardan biri olduğunuz için sizden dinleyelim. Balon, botoks ya da mide cerrahisi uygulamaları e, kimlerin yapması lazım?
Teşekkür ederim.
Önce kişi, hasta daha doğrusu doktoru nasıl seçecek? E, bu sosyal medyada gördüğümüz e, başlıklar ne kadar doğru? Biraz bunları dinleyelim mi sizden?
Şimdi tabii ki hani mide ameliyatları için genel cerrah olması gerekiyor ve şimdi son Sağlık Bakanlığı'nın da yayınladığı bir yönergeyle belli bir sayıda e, mide ameliyatı yapmış olması gerekiyor zayıflama adına.
Hı hı.
Yoksa hani biz ihtisastayken e, mide ameliyatları yapıyoruz ama burada farklı bir yöne geçerek Sağlık Bakanlığı belli bir sayıda e, ameliyat yapmanız gerektiğiyle ilgili bir sertifikasyona yakında geçecek.
Hı hı.
E, balon ve botoks için e, gastroskopi yapan aşağı yukarı e, ve bu işle ilgilenen gastroenterologlar da dahil, biz genel cerrahlar da dahil bu işlemleri yapabiliyoruz. E, ama hani burada sıkıntı şu, bir komplikasyon geliştiğinde ya da farklı bir şey geliştiğinde e, bu işle daha çok ilgilenen genel cerrahların belki bu konuda daha önde olmaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
E, onun dışında özellikle bu yaz aylarında dediğiniz gibi bizi de çok arayan insanlar var bu konularla ilgili. Özellikle mide botoksu, mide balonu ve ameliyatlarla ilgili.
Hı hı.
Elimizden geldiğince e, biz de bir şeyler katmaya çalışıyoruz. İnsanların sağlığı açısından biz bu işleri yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunlar hani hep baştan beri söylüyoruz. Estetik amaçlı ya da estetik kaygıyla bizim yaptığımız şeyler değil.
Evet.
Gelen hastaları da bu yönde hep istiyoruz. Hani estetik kaygıyla yapılsın istemiyoruz hep.
Hı hı.
Çünkü genelde Obezite ile birlikte ya da yağlanma ile birlikte ve yağlanmanın olduğu bölgeye göre de birçok hastalık ekleniyor. Yani aslında baktığınızda işte tansiyondu, şekerdi, bu gibi kalp, kalp hastalıklarıydı.
Hı hı.
Bunların başlangıcında hep obezite ile ilgili ya da yağlanma ile ilgili bir kısım sıkıntılar var.
Hı hı.
O nedenle de sağlık açısından bunları yapmak gerekiyor.
Evet.
Yaştan bahsettiğiniz aslında on sekiz altmış beş yaş arası aşağı yukarı endikasyon koyduğumuz belli bir kitle, vücut kitle indeksi üzerindeki daha önce birçok kere diyeti, yürüyüşü, işte yaşam değişikliğini denemesine rağmen kilo alıp veren ama bir türlü kilosunu veremeyen, sağlık problemi yaşayan insanlarda yapıyoruz.
Hı. Hı.
Ee, tabii ki hani bizler yardımcı insanlarız bu konularda. Asıl yapılması gereken şey kişilerin bu konuya adapte olması. Bu konuyla ilgili ben kilo vereceğimi kafalarını yerleştirmesi gerekiyor. Öteki türlü biz ameliyat da yapsak, botoks da yapsak, mide balonu da yerleştirsek bunların belli bir sürede belli bir kilo verdirme oranları var.
Evet.
E, bu o süre bittikten sonra ki bunların en etkilisi mide küçültme ameliyatları, onlarda bile iki sene sonra tekrar verdiğiniz kilonun bir kısmını, yüzde yirmisini geri alma ihtimaliniz var.
Hı hı. Hı hı.
Balon ve botoksta ise e, kiloyu verirken bile eğer kurallara riayet etmez, e, kendinizi bu olaya beynen hazırlamamışsanız e, balon ya da botoksun etkisi süresinde bile kilo alabilirsiniz.
Evet.
O nedenle her şey kişide bitiyor.
Muhakkak.
E, polikliniğe başvuran hastalara özellikle ben bunu mutlaka vurguluyorum. Eğer beynen hazır değilseniz, bu işe siz kendinizi koymayacaksanız, dediklerimizi yapmayacaksanız, uygulamayacaksanız boşuna paranız gider, boşuna vaktiniz gider, boşuna yaptırmayın diye söylüyoruz.
Evet. Evet, kesinlikle bu altını çizdiğiniz bir konu sizin. Özellikle e, şey hastanemiz genelinde de zaten yapıyoruz obezite söyleşileri.
Evet.
Orada da e, bu işlemleri yaptırmış e, hastalarınızı davet ediyoruz ya da primer hastalar da bilgi almak isteyen hastalar da müracaat ediyor bizlere. Orada da vurguladığınız bir başlık bu sizin e, özellikle.
Bizler öyle yapıyoruz. Bir de ben şöyle kötü bir huyum var. Her gün aşağı yukarı ya da işte haftada iki üç gün hastaları mutlaka ya telefonla ararım ya mesaj yazar.
Hmm.
Hatta bazen onları motive etmek amaçlı yediklerini, yürüdüklerini resmedip bana WhatsApp'tan göndermelerini istediğim hastaların oranı az değil.
Evet, kesinlikle. Yani bu işlemler aslında multidisipliner yaklaşımla yapılıyor. İşin içinde muhakkak diyetisyen de var ama bir genel cerrah, yani işi yapan kişinin ve hastanın ilk olarak müracaat ettiği doktorun kendisiyle iletişim halinde olması hastanın motivasyonunu da arttırıyordur.
Evet. Hastanın durumuna göre biz bazen işin içine psikologumuzu da katıyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, burada hastane olarak e, geniş bir merkezimiz var ve bu şey kadromuz geniş. E, oradaki arkadaşlarımızdan hangisine ihtiyacımız varsa mutlaka onu da devreye sokuyoruz.
Evet. Evet.
O halde konumuza girelim, giriş yapalım hocam. Şimdi mide ameliyatları deyince, zayıflamak deyince direkt akla az önce zikrettiğim gibi ameliyat geliyor.
Evet.
Zayıflayacaksam ameliyat. Hayır, aslında işin endoskopik kısmı da var. Balon, botoks uygulamaları tam olarak böyle yapılıyor ve e, bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla hastalarınızdan da aldığım feedback'ten e, kaynaklı bunu söyleyebilirim. Ağrısız, acısız, sorunsuz neredeyse gerçekleşiyor. Muhakkak kişiden kişiye değişiklik gösteriyordur. Kişi bahsettiğiniz o kurallara uyduğu takdirde çok da ciddi problem, majör problemler yaşamıyor. En azından bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla diye altını çizeyim. Peki balonu bir kez daha anlatalım hocam. Balon tam anlamıyla nasıl bir balon? Mideye nasıl yerleştiriliyor? Ne kadar süre orada kalıyor? Ee, ve patlar mı? Gibi birçok sorun var size.
Şimdi şöyle, e, balonları biz aslında altı aylık ve bir senelik balonlar diye öncelikle ikiye ayıralım.
Hı hı.
E, altı aylık balonları da son dönemde çok revaçta olan yutulabilir mide balonu ve e, altı ay sonra tekrar çıkartılması gereken balonlar diye ikiye ayırabiliriz.
Hı hı.
Bir yıllık balonları da e, bir yıl kalabilen, e, bir kere şişiriyorsunuz ve bir daha şişirme ihtiyacınız olmayan balonlar var. Bir de dönem dönem hastanın şikayetlerine göre ya da hastanın olacak şikayetlerini azaltmak amacıyla dönem dönem e, miktarını artırdığınız e, bir yıllık balonlar var.
Hı hı.
Şişirilebilir mide balonları var dönem dönem. E, altı aylık mide balonlarında her ikisini de uyguluyoruz biz burada. E, yutulabilir mide balonunu isterseniz açıklayayım öncesinde.
Lütfen.
Bu sonradan ortaya çıkan, son dönemde ortaya çıkan bir uygulama.
Evet, çok popüler.
Evet. E, fark şu, hastaya anestezi vermiyorsunuz. E, zaten bu işlemler sedo anestezi dediğimiz bir ortamda yapılıyor. E, sadece hastanın duyduğu ağrı işlem esnasında damar yolu açılırken ya da kan verirken yapılan bir iğneyle bağlantılı. Onun dışında herhangi bir şey duymuyor, hissetmiyor.
Hı hı.
E, uyutularak yapılanlarda. İşlem aşağı yukarı bir on beş yirmi dakika sürüyor. Biz burada önce midenin içine bakıyoruz. Midede bir büyük bir dev bir ülser yoksa, büyük bir e, mide fıtığımız yoksa ya da mide içerisinde bir tümörümüz yoksa, e, bu tür şeyler engel değilse mide balonunu o zaman yerleştirmeye karar veriyoruz. Evet, girerken mide balonu yapmak için giriyoruz ama içerisini bilmediğimiz için ancak gördükten sonra karar veriyoruz.
Hı hı.
İşlem zaten bir on beş yirmi dakika kadar sürüyor. E, ortalama dört yüz ile yedi yüz arasında, altı yüz elli arasında şişirilen bir balon var. E, işlem bittikten sonra hastamız bir, birkaç saat burada misafir ediyoruz. Sonra da evine gönderiyoruz. E, yutulabilir mide balonunda uyutma olmuyor. Yani hastayla birlikte bu nazogastrik sonda takar gibi, mideye bir nazogastrik sonda gibi yapıyoruz. Hastayla birlikte ufak bir su içirerek e, bir kapsül büyüklüğünde bir e, balon var. Onu mide içerisine doğru itiyoruz.
E, sonra bir orada bir film çekiyoruz. Akciğer filmi gibi aynı o şekilde bir filmle bakıp şeyde bu balonu ittiğimiz balon mide içerisinde mi değil mi ona bakıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama diğerinde uyutularak yaptığımızda zaten balonun mide içerisine girdiğini biz endoskopla görerek yapıyoruz.
Hı hı.
Bunda da kontrol ederek yapıyoruz. E, burada aşağı yukarı balonu beş yüz beş yüz elli cc ile kadar şişiriyoruz balonu.
Hı hı.
Bu balonlar kendiliğinden yutulabilir mide balonları kendiliğinden bir dört ay sonra e, bir valfi var. O valf süresini doldurunca açılıyor. E, içerisindeki sıvı boşalıp e, şeyle birlikte, e, büyük abdestle birlikte dışarı atılıyor.
Hı hı.
E, diğer balonda e, bizim hani silikon balonlar var. Bu endoskopla taktığımız balonlarda yani geneli altı aydı ama bazen hastanın isteğine göre bunları sekiz ay kadar da tuttuğumuz, yedi sekiz ay kadar da tuttuğumuz var. Orada gene hastayı uyutarak çıkarılan bir işlem. Mide balonu orada. Bir yıllık balonlarda onlar da uyutularak yapılabilen işlemler. E, bir yıl sonra bir yıllık balonu gene uyutarak çıkarıyoruz. Diğerinde ara ara hastayı uyutarak balonu şişirdiğimiz için o birazcık daha hasta açısından hani e, şey e, sıkıntılı bir durum gibi ama hani bir şey duymadığı için çok da e, kilo vermesi durumunda karşılayabileceği şeyler hastaların bu sıkıntıları. Balonların e, hani nasıl bir etkisi var diye sordunuz. Şimdi şöyle düşünün, bir odamız var. Biz bu odanın bir kısmını kapatıyoruz.
Ne kadarlık bir kısmı hocam? Yani midenin ne kadarını kaplıyor?
Yani aşağı yukarı mide hacmi bin bin beş yüz cc kadar ya da bir bin cc civarında. Biz bunu beş yüz cc ile ya da bazen altı yüz cc ile hastanın kilosuna göre o bir bölümünü kapatıyoruz.
yüzde elli gibi neredeyse. Doğru mu? Yüzde elli, yüzde altmış.
yüzde elli tam demeyebiliriz. Midenin e, fundus dediğimiz bir bölümüne yerleştiriyoruz o balonu.
Hı hı.
E, burada amaç hani bir kısmını kapatıp geri kalan kısmına da bizim e, diyetisyen desteğimizle hasta e, olması gereken besinleri koyar. Yanına spor ve egzersizleri koyarsa hastalar e, aşağı yukarı ortalama on sekiz yirmi kilo kadar ama bizim dediklerimizi çok uygulayıp hatta bunun üstüne çıkanlarda otuz beş kırk kiloya kadar kilo kaybı olan hastalarımız e, var burada.
Kilo veriyor. Çok ciddi bir rakam. Hı hı.
E, balonla ilgili, yani bu yutulabilir balonda da aynıdır, diğerinde de aynıdır. Yutulabilir balonla ilgili işte reklamlarda falan yok, işte ağrısı yok, kusması yok, krampı yok gibi bir kısım şeyler var ama her iki balonda da e, işlemden bir altı sekiz saat sonra başlayıp ortalama üç beş gün kadar süren ama bir hafta on güne kadar da uzayan e, bulantı, kusma, kramp tarzında karın ağrıları oluyor. Biz bunlar oluşmasın diye ilaçlar veriyoruz ama buna rağmen oluşuyorlar. E, kişiden kişiye de değişiyor o balonun adaptasyonuna e, ne kadar e, farklı farklı cevaplar veriliyor çünkü insanlar tarafından. Bazen çok nadir de olsa çıkarmak için gelen hastalarımız bile olabiliyor.
Hı, dayanamayın.
Evet. E, dolayısıyla bu üç günlük beş günlük dönemi hastanın mutlaka ve mutlaka çok iyi bir şekilde anlatılması, ve hastayla birlikte geçirilmesi gerekiyor. Bazen hastalarımız geri gelip e, serum ve bir kısım ilaçları damar yolundan verdiğimiz oluyor. Bu yutulabilir balonda da bu şekildedir. Her ne kadar az önce de söyledim, bunlarda bu tür şikayetler olmaz dense de kesinlikle oluyor. Her balonda oluyor çünkü bir farklılıkları yok.
Evet.
E, bu üç beş günlük dönem geçtikten sonraki o dönemde beslenme açısından sadece sulu besinler veriyoruz. İşte tanesiz çorba, ayran, komposto, meyve suları gibi. O dönemde böyle daha rahat geçirsin diye. Bu bir hafta on günlük maksimum dönem bittikten sonra da gene bizim diyetisyenimizin hastanın genel durumuna her hastaya farklı bir şekilde düzenlediği diyet listesiyle bizim de desteklerimizle hasta altı ay içerisinde ortalama on sekiz yirmi kilo kadar verebiliyor. Ama gene hep aynı şeye geleceğiz. Hasta uyumlu değilse, her şeyi balona bırakırsa, işte balon takıldı ben kilo vereyim, işte alkolümü alayım, e, diyetime uymayayım, yürüyüşümü yapmayayım, egzersiz yapmayayım derse bunun sonucunda büyük bir hüsranla karşılaşır.
Hı.
E, ya sekiz on kilo verir, hatta kilo bile alabilir.
Hı hı.
O nedenle her şey uyuma bağlı. Karşılıklı uyum çok önemli. altı ay sonunda balon çıktığında ya da yutulabilir balon dört ay kadar kalıyor. Eğer siz diyetinize o dönem içerisinde yaptığınız alışkanlıklara, diyet olsun, egzersizler olsun devam etmezseniz tekrar hızlı bir şekilde eski kilonuzu alırsınız.
Evet, kişinin alışması için normalde söylenen hep odur ya, yirmi bir gün, hadi olsun bir ay. Bu bahsettiğimiz çok ciddi bir zaman aralığı aslında.
Evet.
dört ay, altı ay, yani kişinin alışıp yaşam e, standardı haline getirmesi için çok uygun bir zaman dilimi. Ama bunu herkes maalesef ki e, başaramayabiliyor.
Şimdi şöyle mesela diyet yaptığımızda da yüz hastanın üçü falan başarılı oluyor. Yani geri kalan hepsi tekrar kilo alıyorlar. Ne yazık ki bu biraz kişiden kaynaklanıyor ama biraz da tabii ki insanların yapısından kaynaklanan bir şey. Yani yaratılıştan beri bizler hep yemeği bulmak yönünde adaptasyon sağlamışız.
Hı hı.
Hani hazır bir yemekle hiçbir zaman karşılaşıp da doymamışız. Hep bulup sonrasında bulamayacağımızla ilgili hep yemişiz.
Hı hı.
Dolayısıyla vücudu tekrar yeni bir sisteme, yeni bir moda sokmak lazım. Yani bu mevcut sistemi, mevcut bilgisayar programını kırıp yeni bir program eklemek gerekiyor. Bu birazcık zaman alıyor. Bu zaman mide ameliyatlarında daha uzun.
Evet.
Çünkü siz isteseniz de istemeseniz de orada bir buçuk iki sene kadar zaten yemek yiyemiyorsunuz.
Hı.
Dolayısıyla adaptasyon sürenizi daha rahat o, o, o dönemde halledebiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Ama başlangıçta da söyledim. Mide ameliyatlarında bile eğer iki yıl kilo veriyorsunuz, bir buçuk iki yıl, sonraki iki yılı bir kilo iki kilo alıp verirseniz sonra bir daha kilo almazsınız. Ama o dönemde gene yanlış yollara saparsak orada da yüzde yirmisini geri alırız. Dolayısıyla biz cerrahlar olarak ne yaparsak yapalım kişiyi aşamıyoruz.
Hı hı.
Burada kişinin bu, bu olaya katkısı, bu olayı isteği çok önemli.
Evet ve bence bu konuda e, psikolog desteği de çok önemli. Yani bu işe başlamadan, yani bu işlemi yaptırmadan önce başlanmalı bence psikolog desteğiyle.
E, sonrasında da devam etmeli diye düşünüyorum. Çünkü dediğimiz gibi bir otuz yaşında bir bireyin yaptıracağını düşünelim bu işlemi. Zaten otuz yaşına kadar, hadi ilk on senesini hatırlamıyor, bilinçli değil çocuk diyelim, yirmi yılını sürekli yemek yeme üzerine, yemek yeme bozukluğuyla yaşamış.
Evet. Evet.
E bunu kırmak da, bu zincirin halkasını kırmak da çok kolay değil. Bu alışkanlığı önce bıraktırmak lazım ki bu zararlı alışkanlıklar gibi işte alkol gibi, sigara gibi onu da bıraktırmak için önce yine hem kişinin istemesi hem dışarıdan profesyonel bir destek alıp onu normal yaşam standardı haline getirmesi önemli.
Onu kliniğimizde uyguluyoruz zaten.
Evet.
Burada şey yaptığı bir kısım testlerle ve konuşmalarla hani kişiyi yemeğe iten, yanlış yemeğe iten neyse onu ortaya çıkarıp onu aşmak için bir kısım özel egzersiz programları yapıyorlar.
Evet, evet. Kök neden analizi yapılmalı.
Evet.
Kesinlikle. Peki hocam, e, herkese uygulanabiliyor mu? Özel hastalıkları olan kişiler şu gruba yapamıyoruz ya da şu yaş grubuna yapamıyoruz. Ya da e, özellikle bir kriter var mı? Herkese yapılabiliyor mu?
Şimdi şöyle kanunen on sekiz ile altmış beş arası dedik.
Yaş evet.
Evet. altmış beş yaşın üzerine çıkılabilir mi? Çıkılabilir. Hastanın bu işi anlama derecesiyle bağlantılı, uyum derecesiyle bağlantılı. on sekiz yaşın altında tabii ki bir endokrinciden ve bir e, psikiyatriden bu konuyla ilgili destek alıp onların onayı olduktan sonra yapılabilir.
Hı hı.
Yani çünkü o dönemde henüz bu balonun sıkıntılarına adapte olabilecek mi, yeme düzenini değiştirebilecek mi? Bu tür şeyleri mutlaka psikiyatri ve endokrin onayından geçtikten sonra yapmak gerekiyor. Tabii ki eğer e, emziren annelerde, hamile annelerde, hamilelik düşünenlerde e, işte endoskop yaptınız, kanser bulduklarınızda ya da henüz kanser tedavisi almış, yeni e, ameliyat olmuş, henüz o süreci tamamlamayan kişilerde tabii ki bu tür şeyleri yapmıyoruz. Ağır psikolojik rahatsızlığı olanlarda, psikiyatri rahatsızlığı olanlarda e, bu tür işlemleri yapmıyoruz.
Hı hı.
E, bunun dışında aşağı yukarı fazla kilosu olan, e, sağlık problemi olan, e, vücut kitle endeksi işte yirmi yedinin yirmi sekizin üzerinde yapılabilir.
otuzun üzerinde.
otuzun üzerinde, hatta vücut e, bazen şöyle yapıyoruz. Vücut kitle endeksi elli altmış civarında olanlarda e, ameliyatı kolaylaştırmak açısından bir altı ay kadar takıp e, kilo verip hem anesteziyi hem de hastayı rahatlatmak açısından e, takılabilir bu balonlar.
Ha, öncesinde. Hı hı.
E, dolayısıyla hani aşağı yukarı her yaş grubuna takılabilecek bir şey on sekiz yaşından sonra.
Evet. Peki az önce de sormuştum hocam, yineleyeyim, patlıyor mu bu balon? Bu da çok sorulan sorulardan bir tanesi. Normal çünkü günlük hayatımızda eğlence amaçlı şişirdiğimiz balon gibi düşünebiliyor birçok takipçimiz.
Evet.
Bunu çok duyduk. Ee, bir kez daha dinleyelim sizi.
Şimdi şöyle, e, Patlama demeyelim de e, bazen balonlarda e, delinmeler olabiliyor. Ama ben hiç, şu ana kadar hiçbir balonumuzda öyle bir şey ben hiç görmedim.
Çok nadir.
Yani iki bin on birden beri aşağı yukarı bu işlerle uğraşıyorum. Ben hiç görmedim ama e, bazen şu, e, arkadaşlardan şöyle duyduğumuz oluyor.
Hı hı.
İşte balon çıkarmaya gelindiğinde içeride balonun olmadığı, hatta balonun hasta farkında değil, büyük abdestiyle atmış olabiliyor. Biz bu balonda delinme var mı yok mu anlamak için zaten şeyin içerisine, balonun içerisine koyduğumuz serum fizyolojinin içerisine bir de metilen mavisi dediğimiz mavi bir su katıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Balon delinir de mide içerisine akarsa, ki hani delinip de bir şey patlamıyor bu arada mide içerisinde, bir zarar da yok.
Korkutmuyoruz. Evet.
Ee, onu idrarda çıktığını görüyoruz sıvının. Dolayısıyla o dönemde balonla ilgili e, acil çıkarılması gerektiğine kanaat getiriyoruz. Hastayı da bu konuda zaten uyarıyoruz. Ama diyelim ki farkına varmadı. Yani bir yemek yemiş gibi bağırsaklar onu ileriye doğru iterek yüzde doksan dokuzun üzerinde çıkarıyor hasta bunu. Çok nadir de olsa ileus dediğimiz, yani bir bulantı, kusma, e, tıkanıklık yapabiliyor. O zaman tabii ki ameliyatta çıkarmak gerekebilir ama ben hiç görmedim.
Evet. Peki şimdi hocam A'dan Z'ye bütün bir süreci e, özetleyelim sizinle. Hasta size e, vücut kitle endeksi yüksek kişilerden bahsediyorum.
Evet.
otuzda diyelim. Hasta geldi ve zayıflamak istiyorum doktor bey, balon uygulamasına ihtiyacım var dedi. İlk nasıl bir aşamadan geçiyor? Hasta ne kadar süre hastanede kalmak durumunda kalıyor? İşlem çok kısa sürüyor dedik zaten. Aynı gün taburcu olması mümkün mü? Bunları da yanıtlamış olalım.
Şimdi şöyle, tabii ki kilolu insanların yanında mutlaka bir tansiyonu, şeker hastalığı gibi şeyler oluyor. E, bunları da göz önüne alarak bazen hastalara vücut kitle endeksi otuz otuz beş arasında olanlara, otuz beş kırk arasında olanlara ya da kırkın üzerinde olanlara ilk planda hangisinden fayda göreceğini ortaya koymamız gerekiyor. Eğer o hasta bir kısım yandaş hastalıklardan da kurtulacaksa mide ameliyatı önerdiğimiz oluyor. Ama yok, yandaş hastalıkları yok ama işte insülin direnci başlamış, kilo problemleri var. Belki sosyal bir kısım ortamlarda e, olmaktan sıkıntılar çekiyor.
Hı hı.
E, günlük yaşamını idare ettiremiyor. O zaman hani mide balonunu tabii ki öneriyoruz. E, öncelikle tabii ki hasta kliniğimize geldiğinde bir işte diyetisyen arkadaşımıza gönderip e, boy, boyu ve kilosuyla ortaya çıkan yağ oranını, vücut kitle endeksini, bel ve kalça çevrelerine e, bakıyoruz. Sonra bize geliyorlar, konuşuyoruz, bir ek hastalığı var mı yok mu, e, onları öğreniyoruz. Bir kan tahlili istememiz gerekirse onları istiyoruz. Sonra da e, karar verdiğimizde anestezi doktoru, eğer şey yapacaksak, yutulabilir değilse balonumuz, anestezi doktoru görüyor. Onun özel istekleri varsa bizden onları ortadan öncelikle hallediyoruz.
Psikolojik bir destek görecekse de psikolog arkadaşımız gene devreye giriyor. Arkasından da e, balonu takacağımız günle ilgili endoskopi odasının ve bizim müsaitliğimiz durumuna göre gün veriyoruz. Gece on ikiden sonra aç ve susuz olması bizim için yeterli. E, uyutulduğu için. Uyutulmasa, yutulabilir balon da olsa gene o şekilde olması gerekiyor. Aç olması gerekiyor. E, işte geldiğinde yatış yapıyoruz. Uygulamamız şu şekilde. Normalde bir üç dört saat sonra hastamız gidiyor. İşlem bittikten sonra aslında burada yattığı süre içerisinde genelde bir şey olmuyor hastalara. Genelde sekiz saat sonra gittikten sonra oluyor. Hastalara iki seçenek sunuyoruz. Bu süreci anlatıp eğer kalmak isterlerse hastanede o gece misafir ediyoruz. Yok ben gitmek istiyorum derlerse ki genelde o dönemi yaşamadıkları için gitmek istiyorlar. O zaman evine gönderiyoruz. Yanına bir reçete veriyoruz, şikayetlerini azaltıcı. Bir de yanına bir pusula veriyoruz. Şu işlemi yaptık, şu şikayetleri var. Şunları yaparsanız seviniriz. Bunu kime yazıyoruz? Hastaya veriyoruz. Belki uzaktan gelmiştir. Gideceği yerdeki doktor arkadaşları onu gösterip onlara yol göstermek amaçlı.
Hı.
Hani korkulacak bir şey olmadığını, bunların rutin olduğunu söylüyoruz bir yazıyla birlikte. Gerekirse bizi aratabileceklerini söylüyoruz. Kaç olursa olsun saatin bir önemi yok diye. Genelde ilk gece sıkıntılarını yaşıyorlar, sonra arıyorlar bizi.
Hı hı.
Ee, ne olduğunu, nasıl olduğunu hepsini anlatıp, neler yapması gerektiğini anlatıp, hatta çağırıp serum takıp rahatlatabiliyoruz hastalarımızı. Ee, sonra da hasta bu dönemi atlattıktan sonra da zaten ne sizi arıyor, normal bir yaşantısına <laughs> devam ediyor ama tabii diyetisyen haftada bir çağırıyor. E, biz devamlı hastaları arıyoruz, soruyoruz. E, irtibatımızı kaybetmiyoruz. Ben hep buna şey diyorum, mide ameliyatında da öyle diyorum.
Onu biliyorum.
Katolik nikahı yapıyoruz. Boşanmak yok. <laughs>
Ve onu görüyorum da, gözlemliyorum da hocam.
Ha.
Ve sizin hastalarınız sıklıkla sizi ziyarete geliyorlar. Kilo verdikçe motive oluyorlar ve bu motivasyonun kaynağı siz olduğunuz için de teşekkür etmek amaçlı çok fazla görüyorum.
İşte motivasyon sağlamazsanız eski sisteme dönmeleri kolay oluyor. İşte o, o eski sistemin dönecekleri dönemde bunların çok faydası oluyor.
Evet.
Hatta biliyorsunuz biz iki ayda bir, üç ayda bir e, hasta toplantıları yapıyoruz.
Hı hı.
Bilgilendirme toplantıları yapıyoruz.
Obezite sonrası. Evet.
Evet.
E, bu da oldukça faydalı oluyor. Kesinlikle ben de aynı fikirdeyim sizinle.
Kiloyu vermede ve kiloyu tutmada sonrasında, yani bir yıl geçtikten sonra, bir buçuk yıl geçtikten sonra bu toplantıların çok önemli olduğu, e, insanların ideal kilolarında kalabildiğini göstermiş araştırmalar.
Evet, zaten zor olan da o hocam.
Evet.
Yani kilo verdikçe kişi motive oluyor, daha da vermeye devam ediyor. Ama bir yerden sonra duruyor.
Evet.
O durma evresinde de ya ben zaten işte yirmi kilo verdim. Şunu da yiyebilirim, bunu da tüketebilirim. Hele ki balon çıktıktan sonra. İşte şu da olabilir. Ya verdim zaten, bir baklavadan bir şey olmaz, bir çikolatadan derken farkında olmadan kilo almaya başlıyor.
O tür ödülleri veriyoruz ama belli bir süre sonra. Yani o adaptasyonu sağladıktan sonra diyetisyenimiz o tür ödüller de veriyor.
Hmm, evet.
Bu arada hem balonda hem mide ameliyatlarını da öyle.
Evet.
Siz söylediğiniz aklıma geldi.
Belli bir süre sonra vücut kendini kilitliyor. Yani bir ayda diyelim ki yüzde onunu verdi kilonun, bir buçuk iki ay sonra hasta kilo vermeyi bırakabiliyor. Bu bazen bir ay kadar sürebiliyor.
Hmm.
O dönem içerisinde de hastalarımızın moralleri bozuluyor ama bu doğal bir şey. Vücudun kendini korumaya alması. Bunu hastalara anlatmak için de bu çağırmaların, aramaların çok büyük önemi var.
Evet. Ee, başka bir programda şöyle, halbuki saç ekiminden bahsediyorduk ama vücudun travmalarından bahsettik o programımızda da. Ve aynen şöyle dedi doktorumuz: kilo almak, kilo vermek. Bu da vücut için travma.
En büyük travma.
Gerçekten travma ve vücudun işte o stop noktası olabilir belki. O travmaya artık bir, bir nokta bir ara vermek, sonra devam edecekse etmek gibi bir e, seslenişi olabilir vücudun e, belki de insana, bilmiyorum.
Hmm.
E, son olarak bir şey daha sormak istiyorum hocam. Botoksla balonu kıyasladığımızda e, muhakkak ki her ikisinin de farklı fonksiyonları söz konusu. Evet, ikisi de kilo verdiriyor ama kişiye göre de değişkenlik gösteriyordur. Son bir kıyaslayalım mı, merak ediyorum.
Şimdi şöyle, ben botoks aşağı yukarı ortalaması hani on on iki kilo kadar verdiriyor.
Hmm.
Dolayısıyla hani işte bir, bir kısım kilo vermek isteyenler işte hadi on beş kiloya kadar olanlar da e, yapılabilir.
Hmm.
Ama ondan sonrasında zaten siz isteseniz de istemeseniz de fazlasını veremiyorsunuz.
Hmm.
Yani fazlasını nasıl verebilir?
Çok da obezite problemi olmayanlar için mi?
Yani işte çok fazla kilosu olmayan, belki vücut kitle endeksi yirmi beş yirmi dört o civarlarda, yirmi altılarda yapılabilir.
Hmm.
Ee, şöyle diyelim, vücut kitle endeksi yerine belki on on beş kilo fazlası olanlarda e, botoks daha mantıklı. Çünkü onlarda da balonu takmanız zor bir şey değil.
Hmm.
E, o da ayrı bir şey, yanlış olur. Yani vücut şey yirmi üzerinde, yirmi beşin üzerinde kilosu olanlarda balon daha mantıklı olabilir. E, on beş kiloya kadar olanlarda da mide botoksu daha mantıklı olabilir.
Evet. Hocam son bir de vücut kitle endeksinin formülünü söyleyebilir misiniz bize?
Yani böyle kiloyu e, kıyaslayıp e, işte metrekaresiyle çarpıyorsunuz, sonra bölüyorsunuz birbirine.
Evet.
Ama orada hani şöyle aslında, şimdi boy ve kilo oranını hesaplıyorsunuz, vücut kitle endeksi yüksek çıkıyor ama aslında e, analizine baktığınız zaman adamın kas miktarı fazla.
Hmm, işte bu yüzden zaten muhakkak bir uzmana müracaat etmek lazım.
Ha, işte, işte o yüzden de o şey yağ oranı, o yüzden de belki bel kalça oranı, evet, işte erkeklerde kadınlarda onlara da mutlaka bakmak gerekiyor.
Bel çevresi, evet. Evet, o zaman buradan takipçilerimize seslenmiş olalım. Ee, bu bahsettiğiniz formülü uygulasınlar, bel çevrelerini ölçsünler ve bize yazsınlar lütfen.
Bel kalça çevreleri
Medicabil'in sosyal medya hesaplarından, Instagram'dan hatta direkt size de ulaşabilirler, bize de ulaşabilirler.
yazabilirler, sorun yok.
Bir yazsınlar, biz de ona göre değerlendirip hastalarımıza dönüş sağlayalım, olur mu?
Olur.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok keyifli bir program oldu. Yine bilmediğiniz birçok şey öğrendik sizden. Şu yutulabilir balonun ne demek olduğunu o kadar çok görüyorduk ki detaylı dinlemiş olduk sizden. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bir başka programda başka bir konuyla tekrar ağırlamak isterim sizleri. Sağ olun. Evet. Birlikte Sağlıkla programından bugünlük bu kadar. Yarın tekrar başka bir konu ve konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.